Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza geçelim. Sen Çal Kapımı 5 bölüm sonra final yapacağını durdurmuş ve dizinin finaline yakışan bir son ile veda etmeye hazırlanıyor. Sen Çal Kapımı filminde ailenin mutlu bir son bir ile bir araya gelmesi bekliyor arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizler bilgi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Anında en iyi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorum yapın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Stop, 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 stop.